Herkese merhaba. Bugün size Orta Çağ Avrupası`nda aziz ya da azize ilan edilme nasıl oluyordu? Ne gibi kriterler dikkate alınıyordu? Bunlardan bahsetmek istiyorum biraz. Çünkü hep duyuyoruz aziz şu, aziz bu, azize şu falan diye. Ama bu aziz ve azize sıfatının insanlara nasıl verildiğini ya da neden verildiğini bilmiyoruz. İçi boş kalıyor. Şimdi orayı biraz doldurmaya çalışalım. Şimdi Orta Çağ Avrupası`nda birinin aziz ya da azize ilan edilmesi çok önemli bir iştir. Tabii bugün de öyledir de. Yani ben kendi dönemimden bahsettiğim için söylüyorum. Çok önemli bir iş. Çünkü erken dönemlerden itibaren Hristiyanlar bu azizlere çok büyük saygı duymuşlar. Bir kült haline getirmişler. Azizlik kültü dediğimiz bir şey var ve erken Hristiyanlık döneminde Hristiyanlık uğruna şehit olanlara saygı gösterilmesiyle başlamış bir kült bu. Orta Çağ dönemine geldiğimizde de zirveye ulaştığını görüyoruz artık merkezi dönemde ve geç dönemle birlikte. Özellikle merkezi dönemde. Rönesans ve Reform döneminde eleştirilmiş bir şey bu ama günümüze kadar gelmiş bir durum. Aziz ya da azize ilan edilme durumu. Bu azizler ya da azizeler örnek alınan kişilerdi. Taklit edilmeye değer kişilerdi. Onlara dua ediliyordu, onlardan yardım isteniyordu. Onların içlerinde röliklerinin ya da tasvirlerinin barındırıldığı kiliseler yapılıyordu. Bu kiliseler onlara adanıyordu. Azizlerin yaşadığı hayat insanlar için bir umut kaynağı oluyordu. Çünkü genellikle hayatları sıkıntılı insanlardır bunlar. Belli badireleri atlattıktan sonra belli yerlere gelmiş ya da belli inanç seviyesine ulaşmış insanlardır. O yüzden örnek oluyorlardı, umut oluyorlardı diğer insanlar için. İnsanların imanını güçlendiriyorlardı. Özellikle yortu günlerinde özel ayinler yapıldığını görüyoruz. Geçit törenleri düzenlendiğini görüyoruz. Yortu günü dediğim yani ölüm günlerinde. Ölüm yıl dönümleri onların yortu günleri, bayram günü olarak kutlanıyor kilisede. Bugün de hala öyledir. Çok fazla yortu günü vardır. Ha, hepsi eşit anlamda, eşit derecede kutlanmaz ama bazıları daha önemlidir, bazıları biraz daha az önemlidir. Ama sonuç itibariyle vardır ve birisi aziz ilan edildiği zaman onun yortu günü kilise takvimine eklenir. Aynı gün birden fazla azizin yortu günü de olabilir ve o gün yapılan dualarda bu azizler için dua edilir, onların adı anılır. Hatta bazen Orta Çağ Avrupası`nda bu günler tatil bile ilan edilebilir. Önemli azizlerin ölüm yıl dönümleri tatil bile ilan edilebiliyordu. Aslında resmi olarak baktığımızda on ikinci yüzyıldan itibaren papalık tarafından yapılan bir şey bu. Yani onun kontrolünde ilerletilen bir süreç. Ama papa tarafından onaylanmadığı halde sadece yerel piskoposlardan birinin onayıyla Ya da böyle bir onay hiç olmadan sadece halkın aziz kabul ettiği ve saygı duyduğu bir kişi de aziz kabul edilebilirdi. Özellikle Hristiyanlığın ilk döneminde bu gibi vakaların çok fazla olduğunu görüyoruz. Ama on ikinci yüzyıldan sonra sadece papalık onayına bağlanmıştır birinin aziz ya da azize ilan edilmesi durumu. Ne gibi şartlar gerekiyordu? Nasıl bir prosedür izleniyordu? Bir kere öncelikle kişinin ölmüş olması lazım. Başvuru ancak ondan sonra yapılabilir. Başvuruyu kim yapar? Başvuruyu genelde o bölgenin piskoposlarından bir tanesi yapar. Tabii bu halktan gelmiş bir talep olur büyük oranda ama olmayabilir de. Bu piskoposun ve oradaki din adamlarının bir isteği de olabilir. Ya da kişi manastırda yaşamış bir keşişse, ölen kişi, aziz ilan edilmek istenen kişi ya da azize, başvuruyu bu sefer manastırdakiler de yapabilir. Manastırın başrahibi de yapabilir. Bu başvurunun sonucunda biz papalığın üç kişiyi görevlendirdiğini görüyoruz. Bu üç kişi araştırma yapmaya başlıyorlar. Bu aziz ilan edilmesi istenen kişinin hayatı, erdemleri, gösterdiği mucizeler. Önce yaşadığı bölgede bir araştırma yapılıyor ve adayla birlikte uzun yıllar yaşayanlar, onun mucizelerine tanık olanlar bizzat gidip dinleniyor yerinde ve anlattıkları kaydediliyor. Bu tanıkların gördüklerini anlatmadan önce bir yemin etmesi isteniyor, doğruyu söyleyeceklerine dair. Bu tanıklar tamamen sıradan insanlar da olabilir, soylu kişiler de olabilir, hatta kadınlar da olabilir. Şimdi Orta Çağ Avrupa'sında biz kadının normalde tanıklığının kabul edilmediğini biliyoruz. Ama bu tip şeylerde özellikle bu aziz ya da azize adayı kadınlarla ilgili mucizeler göstermişse, onlara yardım etmişse o zaman özellikle kadınların tanıklıklarına da başvurulduğunu görüyoruz. Her zaman tanıklıkları sorunsuz bir şekilde kabul ediliyor muydu? Hayır. Çünkü kadınların günaha girme potansiyelinin, yalan söyleme potansiyelinin yüksek olduğu düşünüldüğü için her zaman söylediklerine güvenilmiyordu. Ama yine de tanıklıkları dinleniyordu ve kayıt altına alınıyordu. Yoksullar için de bu durum geçerli. Onlar da dinleniyordu. Kadın soyluysa ya da dini bir topluluğun, bir cemaatin üyesi ise, okuma yazma biliyorsa o zaman tanıklığı diğer kadınlara göre çok daha değerli oluyordu. Tanıkların Hristiyanlığa sıkı sıkıya bağlı, dindar ve dürüst bireyler olması gerekiyordu. Aziz ilan edilmek istenen kişiyle ilişkilendirilen mucizelere doğrudan ya da dolaylı olarak tanık olmuş olmaları gerekiyordu. Eğer aday şehit olmuşsa, din uğruna ölmüşse, aziz ilan edilmek ya da azize ilan edilmek istenen kişi, tanıkların onun din uğruna öldüğünü ve bu süreçte de Hristiyanlığa kesinlikle bağlı kaldığını doğrulamaları gerekiyordu. Yani ölüm anına kadar ona tanık olmaları gerekiyordu. Hristiyan olarak öldü Diyebilmeleri gerekiyordu. Çünkü bu dönemde, özellikle erken dönemde Hristiyanlığını gizlediği için Hristiyan olduğunu söyleyemeden, aslında Hristiyan olup da Hristiyan olduğunu söyleyemeden ölenler de olduğu için buna tanık olmaları gerekiyordu. İkinci olarak toplanan bu bilgiler papalık tarafından oluşturulan bir kurula götürülüyor ve kurula değerlendiriliyordu. Adayın yaşadığı topluma ne gibi katkıları olmuş? Toplum içerisinde nasıl bir rol üstlenmiş? Ölmeden önce ve sonra ya da sonra ne gibi mucizeler göstermiş? Ne bileyim, ölüleri diriltmiş mi? Hasta iyileştirmiş mi? Engelli bir bireyi iyileştirmiş mi? Ne olursa bunlara bakılıyordu. Bunlar gerçekten yaşanmış mı yoksa uydurma mı? Bu da araştırılıyordu. Çünkü eğer böyle bir mucize göstermişse kişi, Tanrı tarafından kutsanan bir kişi olduğunu gösterir bu. E bu da aziz ilan edilmesi için son derece yeterli bir sebeptir. Ayrıca gösterdiği bu mucizelerin akla ve bilime de ters olması gerekiyordu. Yoksa zaten normal karşılanacağı için bu bir mucize olmayacaktı. Yine bu kişi erdemli bir kişi mi? Din uğruna mı ölmüş? İnancı uğruna mı ölmüş? Eğer bu kişi genellikle böyle olduğu zamanlarda, yani din uğruna öldüğü zamanda hemen ölümünden sonra aziz ilan edildiğini görüyoruz. Başka, kiliseye hizmet etmiş mi? Hristiyan doktrinine katkıda bulunmuş mu? Hristiyan felsefesine bir yenilik getirmiş mi? Mesela Thomas Aquinas örnek yaşamı olan bir insandı. Hiç mucize göstermedi ama Hristiyanlığı felsefi bir çerçeveye oturttu. Yani Aristo felsefesinin Hristiyan teolojisiyle çakışmayacağını, teolojiyle felsefenin çakışmayacağını gösterdi. Yani Hristiyanlığı akılcı bir temele oturttu. Dolayısıyla zamanla görüşleri Katolik Kilisesi'nin resmi görüşleri haline geldi ve bin üç yüz yirmi ikide aziz ilan edildi. Ama hiç mucize göstermemişti. Dolayısıyla tek kriter mucize göstermiş olması değil, Hristiyan doktrinine katkı yapmış mı, bir yenilik getirmiş mi, buna da bakıyorlar. Son olarak karar tabii Papa verecek. Eğer sonuç olumluysa kişi önce kutsanmış olarak ilan ediliyor, Beatus olarak ilan ediliyor. Sonra Papa ya da bu yüksek görevli bir dini yetkili de olabilir. Büyük bir tören yapılıyor ve aziz ilan ediliyor bu kişi. Tören dini liderlerin ve halkın dua etmesiyle başlıyor. Sonra koro ilahiler söylüyor. Aziz'in yaşamı ve gösterdiği mucizeler halka anlatılıyor, duyuruluyor. Papa ya da işte bu yüksek görevli din adamı her kimse Aziz'in adını açıklıyor ve bu kişinin bir ikonu olabilir, bir heykeli olabilir. Varsa eğer törende bu da sunuluyor. Rölikleri varsa eğer dua ile bunlar kutsanıyor ve röliklerin kalacağı işte kilise, manastır ya da katedral neredeyse e, oralara gönderiliyor. Çok önemli bu çünkü bu parçalar gönderildiği yerlerde kutsal kabul edilecek ve oralar bir ziyaret merkezi haline gelecek. O yüzden çok önemli varsa eğer röliklerinin de kutsanmış olması.
Ekmek şarap ayini yapılıyor ve halkın törene katılımı da sağlanıyor böylece. E, Aziz'in adı tüm Hristiyan dünyasına ilan ediliyor, kilise takvimine ekleniyor ve yortu günü belirleniyor az önce söylediğim gibi. Genellikle bugün ölüm tarihi oluyor yortu günleri. Rölikleri bir kilise ya da manastıra taşınmışsa eğer burada kutlamalar yapılıyor ve zaten buralar genellikle birer yerel hac merkezi haline getiriliyor. Aziz ilanı aslında geri dönüşü olmayan bir süreç. Yani bir kişi aziz ilan edildiği zaman onun azizliği alınmıyor. Normal şartlarda böyle bir uygulama yok. Ama bazı aziz ilanlarının sonradan yeniden incelenerek durumunda bazı değişiklikler yapıldığı örnekler de var. Örneğin Azize Filomena'nın yaşamındaki bu tarihi kanıtların yetersiz olduğu gerekçesiyle bin dokuz yüz altmış birde kilise, e, bu azizenin adını kilise takviminden çıkarmış. Bu azizlik mertebesinin iptal edilmesi anlamına gelmiyor. Sadece artık onun adına resmi bir anma töreni yapılmayacağı anlamına geliyor. Aynı gerekçeyle yolcuların koruyucu azizi olan Aziz Christopher'ın da takvimden, kilise takviminden çıkarıldığını görüyoruz. Aziz ilan edilme süreci zaman ilerledikçe tabii bu yerelden çıkarak merkezi bir hale getiriliyor. Dediğim gibi on ikinci yüzyıldan sonra papalık bünyesine alınıyor artık ve daha karmaşık ve daha uzun hale geliyor yıllar geçtikçe. Özellikle mucizelerin değerlendirilmesi sürecinde daha bilimsel metotların kullanıldığını görüyoruz. Çok daha fazla inceleme yapıldığını görüyoruz. Bu incelemelere halkın katılımının arttırıldığını görüyoruz. Yani tanıklığın daha önemli hale geldiğini görüyoruz. Günümüzde de var aziz ilan edilme süreci. Ee, özellikle, m, Orta Çağ'a nazaran baktığımızda çok daha karmaşık ve uzun olduğunu görüyoruz. Evet, benziyor yine araştırma yapma kısmı, onay kısmı falan ama araştırmanın daha kapsamlı, daha karmaşık ve daha uzun olduğunu görüyoruz. Hatta, e, bildiğim kadarıyla en son aziz ilan edilme, e, töreni on sekiz Ekim iki bin yirmi dörtte Papa tarafından yapılıyor. E, ve on dört tane yeni aziz ismi ilan ediliyor. Görüşmek üzere.